Arayalım. Ben arıyorum. Bunlar bizim.
Çekim de sağlam. Motorun yatırmasına nasıl alıştı?
Uzun yol alıştım ya.
İşte bak bakım nasıl? İstanbul'a
Ya nasip olursa bir uzun yol çıkacağım. 1000 kilometre çıkacağım bir. İlk önce İzmir, İzmir'den Balıkesir, Bursa, İzmir, İstanbul. Ha, bunlar da güzel, bunlar Honda. Sen hafif öne şey yap. Ben öne geleyim.
Bak ben tutuyorum, gel öne şimdi.
Ha, tamam.
Direksiyona geç.
Şimdi ne yapıyorsun? Şey, ana kumanda.
Üstümüzü değiştiriyoruz şimdi.
Tamam. Sonra Deniz.
Deniz. Gelecek mi?
Ben gelmeyeyim ya.
Niye be?
Ya şimdi Belediyenin değil mi burası ya?
Fenerbahçe Spor Kulübü mü?
Spor kulübü.
Şimdi ne alacaksınız?
Şort.
Şortları alacaksınız. Bileceksiniz mi?
Ben modeli değiştireceğim şimdi.
Ben modeli değiştireceğim. Sen de değiştireceksin. Hadi o zaman çıkalım.
Arabaya çıkacağız lan.
Benim fotoğrafı alsana. Güneşli bak.
Nereye alayım? Arabayla mı alayım?
Yok yok arabası. Türkiye yeter, hepsini aldım. Arkadaşlar tanıştığımız çok çok memnun oldum. Saygılar sunuyorum. Size de iyi günler dileyim. Fazla ama yüzme bilmiyorsanız ha, açılmayın.
Tamam abi, dikkat et kendine. Muğla'ya vardığın zaman ben vardım de.
Yok ya, varız varız. Ben garanti gideriz yani. Allah Allah.
Son derece kötü durumda kamyon. Dur şey yapayım. Bıyıkları şöyle aşağı indireyim. Ya dur önce dinle beni ya.
Olsun dinliyorum ben burayı canlı alıyorum baksana.
Biliyorum onu internete koyacaksın.
<laughs> Koyma bunu.
O zaman benim makineye getir ben çekeyim.
Böyle şeyler koyma. Özellere.
Kurtarıcı olarak görev yapmıştır diye. Neyse. Eyvallah. Tayyip gibi eyvallah. Az dolandırdık Türkiye'yi, daha dolandıracağız. Maşallah inşallah. İyi dinle beni. Şimdi bu koca karının kamyon orada son hurdaya ayrılmış.
Tamam. Hurdaya ayrılmış mı Yılmaz Bey?
Son derece kötü durumda, kasa tahta çürük, her tarafı dökülüyor.
Ayrılmış.
Austin galiba. Bunu bana al.
Tamam.
Ben gittim.
Tamam yarın gidivereyim ben. Teyzeye bir göreyim.
Bak şimdi. Ben gittim. 2 sene oldu.
Şu an duruyor mu acaba?
Duruyor duruyor. İşte bu çocuğun akrabası orada oturuyor ya.
Ha, Ularla mı?
50 metre ötesinde oturuyor.
Tamam.
Bu koca karı ben baktıkça diyor kocamı yad ediyorum diyor. Ulan koca karı, kocan ölmüş.
Hmm.
Sen de pörsümüşsün. Ya öldü ya duruyor koca karı ama ölmez öyle koca karılar. Ölmesin, yaşasın. Arı, içinde arılar geziyor. Arılar soktu hatta.
Allah Allah. Tamam.
Son derece kötü durumda. Sen onu ne yap yap hurda parasına
Tamam. Yarın bir gidivereyim. Ne kadar hurda şu anda?
35 kuruş.
Hurda 35 kuruş. 5 ton gelirse
O zaten küçük kamyon.
3 ton.
Benim kamyonu biliyorum.
3 ton gelir biliyorum.
Yani
3 ton yani 1000 TL mi?
lastiğini çık, götünü başını hurdasını çıktı mıydı?
1000 TL.
Hurda parasına. Şimdi valla ne kadar ucuz alırsan al.
1000 TL mi? Öyle. Hayır.
Ama herif çok kurnaz ve zengin.
Anladım. Kantara girer.
Kamyoncu.
Kantara girer.
Kantara girmez ya.
Tamam.
Onun ruhsatında
Haberleşelim. Face'ten
4000 4500 kilo falan yazar onda.
O zaman tabii o zaman var.
Gelmez bile.
1000 1200 lira yapar o zaman. Hakkını yemeyelim.
Bir dakika, kaç para yapıyor?
1200 abi. 35 kuruş.
He.
Bir tonu 350 lira.
Hurdacı 35 kuruştan alıyor. Lastiğini çıkıyor, koltuğunu çıkıyor, camını çerçevesini.
Bir tonu 350 lira. Tamam işte bir tonu 350. 2 ton 700. 4 ton 1400. 1200 yine iyi demişim ben.
Ha, onlara hurdacı gelip almaz. Niye almaz biliyor musun? Hurdacı onu kurtarıcıyla götürecek.
Zor. Aranı anladım.
350 lira verecek.
Anladım.
Bak şimdi parçalayacak, kesecek.
Anladım. Anladım. 5000 liraya varacak ona.
Ona zaten hurdacılar almıyor.
Anladım.
Tamam mı kardeşim? Linkini verdik.
Tamam kardeşim. Tamam. Allah razı olsun.
Siz demezsin sen.
<laughs> Sağ ol Yılmaz Bey.
Sen adamın adı falan var bende.
Onu ben bulurum onu ya. Bulurum bulurum.
Yok ya, çok basit ya.
Tamam.
Yolun üstünde. Toprağa gömülmüş bu kadar. Yıllardır dura dura.
Allah Allah.
O olacak.
5 kilometre gideceğin yere ulaşacağın bir yer olsa git.
İşte oraya bir varsa.
Ya nasıl olsa yolda kalmışsın kardeşim. Ne kadar gidebileceğin motoruna?
Bitti.
Yani ya 1 kilometre yürüsen motoruna 100 metre yürürsün.
Şimdi mevzu ne?
Mevzu baba, dedesi gelecek, yol kalacak.
Nerede?
Bir soluklansın, denizden geliyor.
Yok. Gerçekten. Dur şuradan şuraya ya. Geç otur.
Yalnız telefon et. Gel gölgeye gel. Eşyalan varsa al yanına. Ha. Gel. Oraya otur, oraya otur. Face'in varsa Wi-Fi var. İnternetin varsa şeyin, tabletin şeyi oradan bildir.
Ha, geçiyor.
Yalnız Çetibeli'nde de jandarmaya girmeden seni arama geçmesinler.
Zaten ben buradayım ya. 2 yıldır, 2 yıldır buradayım zaten.
He? Hayır ya burayı geçmesinler yani o var.
Neyse.
Geçmezler ya.
Ben yorgunum.
Şey oraya kadar yine gideriz ya. Bir şekilde götüreceğim yani oraya kadar.
Nereye kadar?
Peki.
Çünkü yaşlı buraya giremez.
O camı bağlama.
Bu trafiğe şey yapamaz yani.
Nereden geliyor?
Şeyden aşağı inecek.
Ha denizden mi geliyor?
Karabörtlen'den. Karabörtlen'den aşağı inecek. Deniz dedim, merkez değil yani. Beyacı biliyor musun?
Beyaz bilmez miyim ya?
Heh, oradan gelecek yani.
Allah Allah. Ya sınava gittim ben de. 1,5 yıl önce yolda kaldım böyle kar yağdı hani bir 5 Ocak'ta.
Ee,
Kar yağdı. Ne yolla ne o şey var ya kavşak. O kavşakta neler çektim ya. Sonra buldum araba. Beyazlı minibüs aldı bana. O orada da Muğla'lı hocamız var. Denk geldi. Minibüste. Denizden geliyormuş. Beyazlı.
Buradan da alıyor mu?
Hı?
Alıyor mu?
Bakmadım onu da. Arkadaşımızın bir sıkıntısını şey tamam.
Bir şuraya otur ya. Alıyor mu almıyor mu? Bir ölç otur da.
Sıkıntı şey yapalım ya, bertaraf edelim.